Selam dostlar, İnayetullah YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nasip olursa Facebook hesabı ele geçirmeyi göstereceğim. Bunu Windows işletim sistemi üzerine yapacağız. İlk olarak hedef seçelim. Ben seçmiştim video başlamadan önce. İlk olarak size mesajlaşmamızı göstereyim. Tatsız bir konuşmamız oldu bu. Arkadaşlar şimdi bunun isminin üzerine gelip sağ tıklayalım. Bağlantı adresini kopyala diyelim. Daha sonra masa üstüne gelip programımızı açalım. Tamam arkadaşlar, program açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kullanıcı adı veya e-posta adresi giriniz diyor. Hesabını çalmak istediğiniz kişinin e-posta adresi sizde ise eğer onu buraya ekleyebilirsiniz. Ya da en basit yoldan kontrol V yapalım ya da sağ tıklayıp kopyaladığımızı yapıştıralım buraya. Bu ilkten sonraki rakamları siliyoruz arkadaşlar. Yani kullanıcı adı tek kalacak burada. Bunu yaptıktan sonra şifre listesi ekle diyelim. Şimdi Word listler var burada. Bunların içerisinde şifreler bulunuyor. Bu Word listler teker teker şifreleniyor. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık on megabaytlık bir dosya bu. Diğeri de yüz elli yedi kilobaytlık. Tamam, bunları aç diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şifreler geldi buraya. Program bunları teker teker deniyor hesap üzerinde. Bulduğunda da zaten hesaba giriş yapıyor. Size bildirim de gönderiyor. Bu şifreler normalde internette çok fazla hesaplara konulan şifreler yani. Kafadan konulmamış buraya, bilginiz olsun. Tamam, şifreleri seçtik. İşlem başlatalım hemen. Gördüğünüz gibi şifre kırma işlemi başladı.
Arkadaşlar hesabın şifresini kırdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabın şifresini kırdı. Sanırım bir, iki, üç, dört, beşinci denemede hesabın şifresini kırdı gördüğünüz gibi. Şimdi başka bir tarayıcıdan bu hesaba giriş yapmayı deneyelim ya da gizli sekmeden giriş yapalım direkt. Arkadaşlar programdaki kullanıcı adını alalım. Kontrol C yapalım ya da sağ tıklayıp kopyala diyelim bunu. Sonra da buraya yapıştıralım bunu. Şifre kısmına geçip programın bulduğu şifreyi yapıştırıyoruz. Sonra da giriş yap diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesaba giriş yaptık. Hesaba zarar vermeyeceğiz arkadaşlar. Künyeyi düzenleyelim ilk önce. Tamam arkadaşlar, gerekli uyarı yaptık kendisine. Zaten deneme amaçlıydı. Şimdi arkadaşlar Facebook hesabını gördüğünüz gibi ele geçirdik. Hesaba da girdik. Cidden çok güzel bir program. Bunu Windows işletim sistemi kullananlar için söyledim, yoksa kullandığımız başka programlar da var. Programın ismi zaten Brute Force. Telaffuzum pek iyi değil, bilginiz olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ilk baştan bu şifreyi bulmasaydı teker teker sonuna kadar şifreleri deneyecekti. Ve ara sıra hata veriyor. Çok fazla şifre denediniz, lütfen daha sonra tekrar deneyin diye. Biz hesaba girelim bakalım arkadaşlar. Normalde hesabınıza girdiğin kişi, girdiğiniz kişilerin Instagram hesabı ya da Twitter, biz direkt Instagram yazalım.
Facebook hesabı varsa tamam arkadaşlar, Facebook hesabı da Instagram'a bağlıymış bunun. Instagram hesabına da bir uğrayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar profiline uyarı mesajı verelim. Yazmakla uğraşmayalım. Direkt buradan kopyala yapıştır yapalım. Control C ya da sağ tıklayıp kopyala diyelim. Daha sonra buraya yapıştır diyelim. Tamam, kaydettik. Arkadaşlar sanırım güzel bir video oldu. Facebook hesabı ele geçirirken Instagram hesabını da ele geçirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım size yararlı olmuştur bu video. Programın linkini ve Word listinin linkini açıklamada bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Yani bugünün parasıyla bir T L cebimize girmiş değildir bu işi yaptığımızdan dolayı. Bugünün parasıyla bir T L cebimize girmiş değildir bu işi yaptığımızdan dolayı. Bugünün parasıyla bir T L cebimize girmiş değildir bu işi yaptığımızdan dolayı.